Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört yılı gelir gider bütçesi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde görüşülerek karara bağlandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılı bütçe görüşmeleri Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün gelir ve gider bütçesi görüşmeleriyle devam etti.
Değerli meclis üyesi arkadaşlar, yeterli çoğunluğun sağlandığında kayıtsız yirminci birleşme açıyoruz.
ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinin yedi milyar üç yüz yirmi yedi milyon yüz kırk dört bin T L tutarında gider,
Başkan Vekili Serdar İzor, ŞUSKİ Genel Müdürü Sait Güllüoğlu, daire başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla gerçekleşen görüşme Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
bütçe açığı finansmanın ekonomi, ekonomik sınıflandırma tablosunda beş yüz doksan iki milyon beş yüz bin T L dış borçlanma gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır. ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi dört mali yılı bütçesi ve iki bin yirmi dört mali yılı gelir tarifeleri.
Yoklama ve açılış konuşmasının ardından Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün yedi milyar üç yüz yirmi yedi milyon bin kırk dört bin T L gider bütçesi meclis üyelerinin onuruna sunuldu.
Etmesinin bir gerekçesi var. yedi yüz elli milyon gibi bir rakamı sadece ve sadece e, araç kiralamaya ayırmış ŞUSKİ. E, müteahhitlik hizmeti başlığı adı altında e, benim topladığım birkaç yer vardı. Kimi yerde yüz elli milyon istiyor, kimi yerde yirmi beş milyon istiyor. Bunlar
Teklif, AK Parti, M H P ve Saadet Partisi meclis üyelerinin oy çoğunluğuyla kabul edilirken, H D P ise teklife ret oyu kullandı.
sanırım ihaleye veriyor. Neden kendi işçileriyle yapmadığını da soruyoruz. ŞUSKİ'nin e, toplamda bakım ve onarıma çok çok yüksek rakamlar ayırdığını görüyoruz. Bunların haricinde şuna değinmek istiyorum. Telefon abonelik kullanım ücreti. Bunun içe-, içerisinde internet yok. İnternette ayrıca ele almışlar. Onun haricinde bilgisayar yazılımı diye bir kalem var. Orada da on milyonluk bir bütçeden bahsediliyor. Daha öncesinde nasıl bir işlem yapıldı? Ve ŞUSKİ bütçesini de denkleştirmek için iki bin yirmi dört yılında, e, şimdiden altı yüz milyon borç alacağını öngörüyor.